Elimde İsmail Saymaz'ın yazısı var. Konu eğitim, konu okullar, konu çocuklarımız ve okullardaki kriz. Bakın Halktv.com.tr'de İsmail Saymaz imzalı bir yazı ama Hacer Fogo diyor ki Van'da sadece bir köyde, Van'da sadece bir köyde 50 kız çocuğunun servis olmadığı için okula gitmediği, böyle bir bilgi. Van İl Başkanı Bedirhan Oğluvan, eğitim dışında kalan kız çocuklarının sesini duyan var mı diye soruyorlar Milli Eğitim Bakanlığı'na, bakın. Onu da ifade edelim. Ve meslektaşım, adaşım İsmail Saymaz geldi. İsmail günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
Gayet iyi.
Bebek nasıl?
Gayet iyi, hızlı büyüyor.
Çok tatlı ya. Allah'ın bağışlasın.
Amin. İnşallah İnşallah sana da bağışlar.
Nasip.
İşte.
Çok istedik. Nasip. Şimdi efendim İsmail Saymaz'ın bugünkü yazısı eğitim. Buna değineceğim ama önce İsrail'in devlet terörü olan cızıyla devam ediyor demiştik. Ama şimdi Hakan Fidan'ın Dışişleri Bakanı da altını çizdiği gibi İsrail aslında yalnızca Filistin'de, Gazze'de devlet terörü uygulamıyor. Bunun da ötesinde büyük bir dünya savaşını kışkırtıyor. İşin içine İran'ı almaya çalışıyor. İşin içine Lübnan'ı almaya çalışıyor. Amerika'da da seçim yarışları olduğu için Netanyahu dünyayı karıştırmaya yemin etmiş gibi.
Gazze, Lübnan ve Yemen. İsrail'in saldırıları sürüyor. Onlarca kişi yine hayatını kaybetti. 7 Ekim'den sonra Gazze'deki can kaybı 40 bini aştı. Ancak İsrail saldırılarına hız kesmeden devam ediyor. 4 ev yerinden edilen Filistinlerin sığındığı bir okul ve çadır kent ve bir mülteci kampı. İsrail Gazze şeridinin farklı bölgelerine saldırılar düzenledi. Filistin Sivil Savunma Müdürlüğü Sözcüsü Mahmut Basal açıkladı. Saldırıda en az 25 kişi hayatını kaybetti. İsrail Gazze'nin ardından saldırılarının yönünü Lübnan'a çevirmişti. 17 Eylül'de Hizbullah militanlarının kullandığı çağrı cihazları patlatıldı. 23 Eylül'de Beka ve Baalbek bölgelerine, 27 Eylül'de Beyrut'a yüzlerce hava saldırısı düzenledi. Hava saldırılarında Hizbullah lideri Hasan Nasrallah yaşamını yitirdi. Lübnan makamları açıkladı. 17 Eylül'den bu yana 1000'in üzerinde kişi yaşamını yitirdi. İsrail ordusu pazar günü de saldırılarını sürdürdü. Lübnan Sağlık Bakanlığı açıkladı. En az 105 kişi hayatını kaybetti, 359 kişi yaralandı. İsrail ordusu başkent Beyrut'un Kola mahallesinde bir binayı hava saldırısı düzenledi. Saldırıda çok katlı bir binada bulunan bir daire hedef alındı. İsrail 2006'dan bu yana kez Hizbullah'ın güçlü olduğu Dahiye mahallesi dışında bir yeri vurdu. Yerel medyada saldırıda Sünni olan Cemaat-i İslami'nin bir mensubunun hedef alındığını yazdı. Burası Suriye ile Lübnan arasındaki Şam'ın güneyindeki sınır kapısı. İsrail buraya da saldırı düzenledi.
İsrail'in hedef aldığı bir diğer yerde Yemen oldu. İsrail ordusu sahil kenti Hudeyde'ye de saldırdı. Husilerin hedef alındığı saldırıda bir işçiyle elektrik santralinde çalışan 3 mühendis hayatını kaybetti. 49 kişi de yaralandı.
Son cümle kesilmiş Dersu. Yiğit'in sesi vardı orada, son cümle kesilmiş, ona bir bakın da. Şimdi dün Avusturya'da da seçim yapıldı. Aşırı sağ kazandı efendim. Sordum, niye dedim. Bizim bir arkadaşımızın eşi de Avusturyalı. Mehmet arkadaşımızın. Benim eşim bile dedi. Bak, Türk kocası var, çocukları var. Aşırı sağa verdi. Niye dedim? Suriyeliler meselesi dedi. Her yerde, bütün Avrupa'da da Türk, bakın Türkiye'deki kadar yok orada. Bizde milyonlarca ama oralarda bile siyasetin şeklini değiştirdi bu mülteciler meselesi. İsmail, bugünkü yazın şu anda Halk TV Kom'de çok okunuyor.
Evet.
Eğitim, okullardaki temizlik krizi. Ne anlatıyorsun?
Şimdi temizlik krizi yurdun her tarafında büyük bir problem. Her yerden görüntüler geliyor. Veliler kendi elleriyle okulları temizliyorlar ya da ortak bir sandık kurmuşlar. Toplanan parayla temizlik görevlisi tutuyorlar. Ayrıca hijyen malzemeleri yönünden büyük bir eksiklik var. Eğitimin, hani yeni eğitim öğretim yılı başlarken en önemli kriz bu. Sebebi ne? Sebebi de Milli Eğitim Bakanlığı temizlik görevlisi ihtiyacını İşkur'un işgücü uyum programı, yanlış ifade etmiyorsam işgücü uyum programından karşılamaya karar verdi. Bu ne demek? Şimdi bunun için daha önce sigortalı olmayan işte genç işsizler için uygulanmış bir program bu. Ve işte saat başı ücretlendirme olacak. Bir gün için topu topu 560 lira, aylık 7.000 liralık bir ücrete tekabül ediyor bu. Yani kişilere 7.000 lira vererek okulun temizliğini yaptırmak istiyorlar. Haliyle buna başvuran olmadı. Buna başvuran olmayınca da okullarda temizlik krizi patlak verdi. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı 30 bin civarında galiba temizlikçi alma yönünde bir karar açıkladı.
Yetmiyor. Her 5 okula bir tane oluyormuş.
Yetmeyecek tabii ki ama siz bunu nasıl düşünemediniz?
Sendikalar söylüyor.
Yani şimdi işte büyük bir proje gibi İşkur'la ortak program yapıyorsunuz ve bu duvara tosluyor ve şimdi okullar başladıktan sonra efendim biz şu kadar eleman alacağız diyerek sorunu bastırmaya çalışıyorsunuz. Şimdi okullar kirpası içinde çöp birikmiş, efendim tuvalet, öğretmen tuvaletleri kokuyor. Yani bana öyle veli öğretmenlerden şikayetler geliyor. Biz tuvalete giremiyoruz diye.
Bizim aşağıda Vedat haberi hazırlıyordu. O kadar çok görüntü var ki okullardan.
Çok.
Allah'ım nasıl o çocuklar ne yapacak ya Rabbim ya.
Şimdi bir böyle okullar var.
Bir de
Dün bana bir öğretmenin dediği ifadeyle bir de girişi holding girişine benzeyen okullar var.
Yani bir de holding girişini, hani böyle şatafatlı girişler olur ya.
Holding girişimi.
İstanbul örneği açısından söyleyeyim. Sultanbeyli'nin, Bağcılar'ın, Esenyurt'un, Avcılar'ın, Ümraniye'nin daha çok düşük gelir grubundan insanların yaşadığı bu ilçelerde ve bu mahallelerde işte okullar tuvaletlerini bile temizleyemezken İstanbul'un daha yüksek gelire sahip Kadıköy, Maltepe, Şişli, Bakırköy, Beşiktaş gibi ilçelerinde kamu okulu içinde özel okul kurulmuş. Bu ne demek diyeceksin?
Ne demek?
Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı aslında bir yönergeyle bir uygulama, çocuk kulübü diye bir uygulama başlatmış. Bu şu demek. İlkokullar sabah 8.45'te, özür dilerim 7.45'te 8'de okula başlıyorlar. Öğrenciler kaçta ayrılıyor okuldan? 2.45-3 arasında ayrılıyor. Bazı ailelerde var ki çocuklar okulda kalsın istiyorlar. Niçin? Bunlar çalışan anne babalardır. Ve çocuklarının biraz daha okulda kalmasını ya da eğitim görmesini istiyorlardır. Bunu aslında daha önce buna etüt deniyordu. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı bunları çocuk kulübü diye düzenledi. Bu çocuk kulübü içerisinde ne oldu? Bu 2 saattir günde 2 saatten az 6 saatten fazla olamaz şekilde düzenlenmiş. Bu çocuk kulübü içinde ne var? İşte o gün tamamlanamayan derslerin devamı var. Efendim satranç olabilir, halk oyunları olabilir. Yahut işte bazı İngilizce gibi dersler olabilir. Bu da Milli Eğitim Bakanlığı da bunu belli bir kurala bağlamış. Saati belli, ücreti de belli. Ders saati ücreti 31 lira, 31 lira, 35 arasında değişiyor. Ama 31 lira. Yıllığı da belli. 4500 ila 5500 TL arasında bir ücreti var. Bu çocuk kulübü. Bir de İstanbul'da ben iki tanesinin örneğini verdim. Bazı okullar var. Aslında normalde çocuk kulübü bir yönergeyle düzenlenmiş. Yani okul çocuk kulübü açmak istiyorsa Milli Eğitim'den izin alacak. Öğretmenler dışında bir eğitici görevlendirmek istiyorsa kaymakamlıktan onay alacak, öyle olacak. Fakat bu iki okulda, benim tespit ettiğim iki okulda durum değişmiş.
Evet.
2.45'te öğrenciler, öğretmenler gidiyor. O andan sonra o müdürün anlaştığı başka bir grup geliyor. Başka bir eğitici grup geliyor. Dışarıdan iş almışlar ve bunlar geliyorlar. Bunlar ne tür eğitimler veriyorlar? Mesela İngilizce, bazılarında Fransızca da var ayrıca. Halk oyunları.
Hakikaten kamu okulu içinde, devlet okulu içinde özel okul.
Özel okulu kurmuşlar. Evet.
Çok acayip bir sistem.
Bazılarında drama. Efendime söyleyeyim. Bazılarında jimnastik. Bazılarında işte bu bilgisayar ve bilişim sistemleriyle ilgili dersler veriliyor. Ve örneğin bunların fiyatları ise bir özel okul standardına yakın fiyatlar. Örneğin İngilizcenin yıllık ücreti 16 bin lira.
Ondan sonra bilgisayar programcılığı ile ilgili dersler ise 11 bin lira. Bir okul için söylüyorum. Diğer her bir ders, satranç, işte güzel jimnastik vesaire, onların tamamına yakını mesela 6'şer bin lira. Ve mesela bunlardan bir okul bugün başlıyor çocuk kulübüne. Çocuk kulübüne girmeleri için, çocukların girmesi için bugün bir taksit yatıracaklar. Önümüzdeki ay bir taksit yatıracaklar.
Vay be. İsmail, Cuma günü de Saygı abi yazmıştı, Saygı Öztürk. İmam Hatip okullarına yönelik, yani oralarda yaşa, orada da başka bir dünya kurulmuş. Yani o irdeleme yapmıştı. İmam Hatip okullarını yönlendirmek için, teşvik etmek için bedava servis mi istersin?
Tabii tabii tabii. Orada başka bir teşvik politikası var.
Ne o?
Ya orada şimdi hemen hemen her lisenin İmam Hatipleştirilmesi projesi uygulanıyor ve dolayısıyla öğrenciler oraya teşvik edecek, velileri teşvik edecek yaptırımlar yapılıyor.
Bedava servis diyorlar ya. Saygı abinin yazısına bak.
Ama bu kararı alan hiçbir AK Parti milletvekili çocuğunu İmam Hatip'e de göndermiyor. Hiçbir demeyeyim de istisnadır yani.
Ya AK Partili bakanların çocukları yabancı okullarda işte öğrendik.
Özel okullarda okuyorlar. Özel okullarda okuyorlar.
Yabancı Fransız okullarında falan var.
Tabii, tabii, tabii. Şimdi mesela
Ya da yurt dışına gidiyorlar, geliyorlar, değil mi?
tabii, tabii, tabii. Şimdi mesela benim burada Maltepe'de tespit ettiğim iki okulda birinde yıllık çocuk kulübü ücreti 51 bin lira.
Oo.
51 bin lira. Bak bu okul dışındaki ücretler. Yani saat 2 ila 6 arası, 2.45 ile 16.45 arasındaki 2 saat için velilerden bütün bu programlar karşılığı 51 bin lira alıyorlar.
Peki İsmail, bir şey soracağım.
Bir diğeri 41, 41, 42 bin lira para.
Bir şey soracağım sana. Şimdi kimin?
Bu kimin okulu? Önce onu söyleyeyim. Bu kimin okulu mesela şimdi? Bu Milli Eğitim'in okulu değil. Ya bu Milli Eğitim binası içerisinde müdürün kurduğu kendi okulu. Bu elektriği devletten, suyu devletten, doğalgazı devletten, temizliği devletten. Fakat geliri müdüre. Bu normalde velilere bir tane hesap numarası gönderiliyor. Veliler parayı oraya gönderiyorlar. Normalde çocuk kulübü yönergesinde paranın nasıl dağıtılacağı belli. %25'i giderlere, %50 eğiticilere falan. Bunu müdür dağıtıyor. Onu da bilmiyoruz yani.
Peki şöyle sormak istiyorum İsmail. 2019'da İmamoğlu kazandı, Mansur Yavaş, Vahap Seçer, Zeydan Karalar, bu böyle bir sürü CHP'li belediye başkanı. O günlerde bir şey gördük biz. İşte İmamoğlu'nun ukomesi, taksiler vesaire, Ankara'da Mansur Yavaş, hepsi engellendiklerini söylemeye başladılar. Başta metro çalışmaları olmak üzere. Geçtiğimiz haftalarda külliyede bir toplantıda Cumhurbaşkanı diyorlar ki, Sayın Cumhurbaşkanı, o soruyor, çıkarın kravatları diyor. Anlatın niye kötü gidiyor diyor. Anketler kötü, AK Parti kötü gidiyor, tamam mı? Onlar diyorlar ki efendim bu belediyelerin hizmetlerini sanki biz engelliyormuşuz gibi bir algı var. Doğru değil ki filan önce işte o komesi bu komesi filan. Sonra bu Murat Kurum'un İmamoğlu ile görüşmesi. Ben onu bakanlığa sordum. Çok hazırlıklı geldi dediler. İmamoğlu böyle dosyalar dosyalar ve Bakan Bey de dediler ne istiyorsa verdi. İşte kentsel dönüşüm şudur. Mansur Yavaş da öyle gelmiş. Hatta bilmiyordum.
Tema park bile istemiş şey. Yani ben demiş gerçekten bir tema park yapmak istiyorum kentsel dönüşümün dışında. Bir tek İzmir Belediye Başkanı öyle elini kolunu sallayarak gelmiş o. <laughs> Şimdi neyse bu izlenim olarak da bunu söyleyeyim. Yani iktidar bunu değiştirmeye çalışıyor bu algıyı. Murat Kurum da doğru bir şey yapıyor aslında. İmamoğlu çünkü İstanbul'un belediye başkanı, öbürü Ankara'nın. Fakat dün bu senin altını çizdiğin temizlik krizi var ya.
Mansur Yavaş'a yapılan.
Mansur Yavaş engelliyorlar ya İsmail.
Tabii. Tabii şimdi Mansur Yavaş, tabii bu velilerin isyanı o kadar ayyuka çıktı ki iki büyükşehir belediye Ankara ve İstanbul buna çözüm üretmek durumunda kaldılar. Hatta bazı ilçelerde duyurular yaptılar. Okulunu temizleyemeyen veliler başvursunlar biz temizleyelim diye. Ankara bu işte atak davrandı. Hemen organize oldu. Tebrik etmek lazım Mansur Bey'i ve belediye duyurusunu yaptı ve işe girişti. Girişir girişmez tabii Milli Eğitim'de muhtemelen AK Partili müdürler ve yöneticiler ayağa kalktılar ve WhatsApp gruplarında mesajlar atıldı. Onlardan birinde mesela belediyelerden yardım istemeyelim diye doğrudan müdürlerden okul müdürlerine, Milli Eğitim yöneticilerinin okul müdürlerine mesaj geldi. Ayrıca Ankara'da bir yerde belediye ekiplerine müdahale edildi temizlik sırasında. Kardeşim siz hem temizlemiyorsunuz hem okulun temizlik ihtiyacı, temizlik görevlisi ihtiyacını karşılayacak bütçeyi vermiyorsunuz. Müdürleri öğretmenlerle beraber okul temizlemeye mecbur ediyorsunuz. Yahut velilerin kendileri arasında organize olup okulu temizlemesine sebep oluyorsunuz. Buna karşılık o şehrin yerel yöneticileri, belediyeler önlem alıyorlar ve onu da durduruyorsunuz. Ya hiç utanmıyor musunuz yani? Kaldı ki bu belediyenin yöneticileri sadece oraya hizmet etmiyorlar. Onların çocukları da bu okullarda okuyorlar.
Tabii.
Yani onlar da bir veli aynı zamanda. Şimdi belediye bunu yapmayacak da ne yapacak? Belediyeden ne bekliyorsunuz siz? Belediye sorunu görüyor. Veli diyor ki yandım Allah, gel yardım imdad et.
Ne güzel yardım etsin.
Ya ne var bunda? Ne var bunda? Milli Eğitim eğer bu durumdan rahatsızsanız, şikayetiniz varsa o halde Milli Eğitim'in temizlik görevlisinin ihtiyacını giderin. Şu manzaraya sebep olmayın.
Çok güzel, çok güzel.